Görüyorsunuz, bize unutturmayı başaramıyorlar. Bize unutturmayı başaramayınca bu sefer kendileri başladılar şehitlik edebiyatı yapmaya. Biz şehidin yoldaşıyız, onlar ise edebiyatçıları. Selcan Taş, hoş geldin. Hadi yine beraber okuyoruz. Hadi üzerimize üzerimize gelen bu rüzgara karşı, üzerimize üzerimize gelen bu yalan rüzgarına karşı hep beraber diyoruz ki, hep beraber diyoruz ki, olsun, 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 olsun. Boşuna mıydı bunca dert, bu sevdadan dönen namert? Olsun, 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 olsun. Boşuna mıydı bunca dert, bu sevdadan dönen namert? Olsun, olsun. Dert kervanı dizi dizi olsun, efkar bastı hepimizi olsun. Bu dertlerin arasına düştük bir aşk belasına olsun, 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 olsun. Boşuna mıydı bunca dert, bu sevdadan dönen namert? Olsun, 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 olsun. Boşuna mıydı bunca dert, bu sevdadan dönen namert? Olsun, olsun. Bu kemanları duyamıyorum, kemanları.
Deme bu kaçıncı yara olsun. Deme bahtımız kapkara olsun. Yıkılır zalimin çarkı, bilinir yiğidin farkı olsun. Olsun, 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 olsun. Boşuna mıydı bunca dert, bu sevdadan dönen namert olsun, olsun. Sizde, sizde olsun. Olsun, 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 olsun. Boşuna mıydı bunca dert, bu sevdadan dönen namert olsun, olsun. İstanbul sesim sanadır. İstanbul sözüm sanadır. Kim demiş? Kim demiş ki biz aşktan anlamayız? Kim demiş ki biz aşktan uzağız? Kim demiş? Kim söylemiş bunu? Kim? Biz de sevdik bir zamanlar. Bizim de gönlümüze bir turkuaz sevda düştü. Bir gün sevdiğimiz kız gelip dedi ki bize, bilir misin? Bilir misin ben senin için babamla kavga ettim. Neden dedik? Neden, niçin babanla kavga ettin? Çünkü babam senin için dedi ki, niçin sevdin sen bunu? Niçin sevdin sen bunu? Bu ve bunun gibiler adam olmaz. Yok. Yok. Baban bunu söyledi diye mi sen babanla kavga ettin? Evet. Hata etmişsin. Ey benim gönlümün turkuazı, hata etmişsin. Sen bilmez misin ki biz evlatla babanın arasını açanlardan değil, ne olursa olsun onları el ele, gönül gönüle buluşturanlardanız. Hayır. Hayır, hayır, hayır Ahmet Şafak. Babam bu kadar sözle yetinmedi. Babam bu kadar sözle yetinmedi. Babam dedi ki, niçin sevdin kızım sen bunu? Neden gönül verdin sen buna? Bilir misin? Bilir misin bunlar devler dururken, bunlar güçlüler dururken gidip karıncalarla yoldaşlık ederler. Bilir misin sen bunlar karanlıkta yürürler. Bunlar karanlıkta yürürler. Çünkü bunların derdi o karanlığın fecrinden o ak şafakları, o beyaz şafakları, o Türk şafaklarını doğurmak içindir. Hata etmişsin sen kızım. Niçin sevdin sen bunu? Niçin gönül verdin sen buna? Bu ve bunun gibilerden, bu ve bunun gibilerden ne köy olur ne kasaba.
Dedim ki, baban bunu söyledi diye mi sen onunla kavga ettin? Evet. Bak yine hata etmişsin. Bak yine doğru söylememişsin. Bak yine baban haklı. Çünkü doğru. Evet, benden, benim gibilerden, yani bu Gökmen Başkan'dan. Evet, benden, benim gibilerden, yani sizden, yani sizden ne köy olur ne kasaba. Ama ona selam söyle. Babanın ellerinden öpüyorum. Ona de ki Ahmet Şafak ve onun, Ahmet Şafak ve onun sevgili kardeşleri diyor ki benden, bizden ne köy olur ne kasaba, benden, bizden olsa olsa memleket olur, memleket olur, memleket. Olsun, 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 olsun. Boşuna mıydı bunca dert, bu sevdadan dönen namert? Olsun, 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 olsun. Boşuna mıydı bunca dert? Boşuna mıydı bunca dert? Olsun, olsun.